Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arka...
Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynayacağız ve arkadaşlar yeni dizimiz var. Ee, Kimsesizler. Şu an ben bizim aileden devam ediyorum. Yani araba kazası falan yapacaklar. Sonra e, bizi kimsesizler olacak ve hemen dizimize başlayalım. Arkadaşlar bunlar bizim eski karakterlerimiz. Yani şu an kimsesiz çekmiyoruz gibi. Öyle işte. Ay canım sen çocuklara ne dedin ya?
Ay hızlı sürmesene, korkuyorum ben. Çok hızlı sürüyorsun sen.
Ay ben dedim ki biz sahile gideceğiz. Ee, kabul ettiler zaten. Dediler ki biz pijama partisi yapacağız.
Hı, ne?
Evet kızım da dedi pijama partisi yapacak.
Evet ya, kızım da söyledim.
Ee, canım biraz hızlı gitmiyor musun sen?
Evet ya, çok hızlı gidiyor, ben de diyorum.
Anne biz bekleyeceğiz. Çok korkuyoruz.
Ama anne ben korkuyorum. Korkma oğlum.
Herkes, bütün çocuk.
Ya tamam ben biraz yavaşlatayım.
Yavaşlat.
Dur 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 dur. Durmuyor, fren tutmuyor. Fren tutmuyor. Canım uçuruma geliyoruz. Dikkat edin.
Çocuğum, çocuğum.
Anne. Durumları çok kötü.
Evet, evet hemen ee, götürmeliyiz hastaneye.
Ölebilirler. Evet ben hemen bir kağıda yazıyorum. Hepsini, hepsini hastaneye götür. Şş, bir dakika ben nabızlarını kontrol ediyorum. Bu ölmüş. Ne?
Oh, oha.
Ben hepsininkini kontrol edeceğim.
Dur ben de kontrol edeyim. Hepsi ölmüş.
Bir dakika.
Ne oldu?
Bir dakika durun. Şu çocukta bir şey var.
Hangi çocuk?
Bunun nabzı atıyor. Bunu götürmeliyiz.
Hemen, hemen onu ameliyathaneye alalım.
Evet.
Hemen, hemen, hemen.
Ambulans. Bir dakika. Nefes almıyor bu. Ama şimdi gördü, gördüm nabız atıyordu. Hayır.
Demek ki şimdiden öldü.
Ölmüş. Hemen bunları ailelerine haber vermeliyiz. Ee, siz onları hastaneye götürün. Ben bir telefon konuşması yapıp geleceğim. Alo. Alo merhaba. Ee, siz ben kiminle konuşuyorum?
Merhaba.
Şey,
Benimle benim adım Sude.
benimki de Pınar, yani bir şey mi oldu? Niye hastaneden arıyorsunuz?
Evet, ne oldu? Biz üçümüz pijama partisi yapıyorduk.
Ee,
Annemlere yoksa bir şey mi oldu?
Yoksa bir şey mi oldu? Lütfen haber verin.
ailelerinizi kaybettik.
Ne?
Ee, annelerinizin mezarları bunlar. Sadece bu, bu küçük kardeşinizin. Anne.
Neden anne?
Anne.
Anne.
Neden gittiniz ya?
Anne.
Size bin kere dedim gitmeyin gitmeyin ama oldu.
Anne seni çok seviyorum.
Babacığım, anneciğim. Sizi çok ama çok seviyoruz.
Ben babam, babamın mezarına da gitmek istiyorum. Nerede acaba?
Ben de.
Şu yanda.
Ben de bırakayım.
Anne. Anne niye bizi bıraktın?
Anneciğim. Babacığım.
Babacığım.
Anne, baba sizleri çok özleyeceğim. Kardeşiminki nerede?
Ee, kardeşinizinki bunlar.
Erkek kardeşimi.
Öpeceğim ben mezarlarını.
Ee, bazıları bazılarına mezar bile yapamadık. Çünkü her yerleri çok kötüydü. Hiçbir yerini bulamadık. Bütün organları bir yere dağılmıştı. Sizleri çok seviyorum. Anne, baba. Şey, biz evlerimize gitmek istiyoruz. Hayır tabii ki de. Siz evlerinize falan gitmeyeceksiniz. Sizi yetimhaneye götüreceğiz.
Ne? Ben gitmek istemiyorum.
Ben de gitmek istemiyorum.
Ben de annemin babamın mezarının yanında kalacağım. Hayır kardeşimin de.
Ben burada kalacağım.
Ben de anne, anne, annesinin yanından hiç ayrılmıyorum.
Ben de. Ben de burada bekleyeceğim.
Ben sabaha kadar burada bekleyeceğim.
Ben de.
Çocuklar burada beklemekle hiçbir şey elde etmeyeceksiniz. Ben de üzülüyorum. Ama yani yetimhanede sizin, sizin gibi çocuklar var. Oraya gidebilirsiniz. Kızlar bir konuşalım mı?
Tamam.
Bakın biz eğer onların mezarının başında durursak buna annelerimiz çok buna an, buna annelerimiz çok üzülür değil mi?
Bence gidelim. Bence
Bizi bu halde görür. Hadi.
Evet, onlar bizi izliyor şu an.
tamam. Ama git ben. Biz gideceğiz yetimhane ama cuma günü annelerimize görmeye geleceğiz.
Yani her her şey akşam falan filan şey her bir hafta geleceğiz lütfen bakalım.
Tamam tamam izin vereceğim hadi. Oranın sahibi benim. Ee, kimsesiz çocukları almaya geliyorum. Ee, şimdi ben sizinle birlikte eşyalarınızı almaya geleceğim. Hadi gidelim çocuklar. Kızım sanırım evin burası. Evet. Ee, siz de mi o yetimhane sahibisiniz? Yok, ben sadece kazalara falan bir deftere yazıyorum. Eğer çocuk falan varsa yetimhaneye alıyoruz. Hmm, yani yetimhanenin müdürü farklı. Evet kızım, hadi gel bakalım. Ee, siz orada bekleyin.
Tamam.
Ee, burası kimin odası? Anne ve babamın. Hmm, tamam. Bu anneden annenden hatıra olarak bir şey almak ister misin? Evet, ben bu, bu çantaları almak istiyorum. Tamam kızım. Ee, cüzdanı da alayım.
Kıyafetleri falan yok. Ben annemin kıyafetlerini asla giyemem. Çok özlerim onu. Makyaj malzemeleri yok. Ben anneminkinden hiçbir şey kullanmam. <laughs> Tamam kızım tamam. Kardeşlerinden diyeceğim de üzülüyorsun. Yok, onlarınki kalsın. Yok, kardeşimden de bir şey almak istemiyorum. Ve geldik sanırım senin odana. Ay, evet. Kızım tamam hadi üzülme. Ee, al bakalım bunlar kimin? Bunlar küçükken kardeşiminkiydi. Şu an kimse kullanamayacak. Tamam tamam. Hadi bakalım sen eşyalarını falan topla. Tamam ben toplayayım. Bunlar böyle olsun. Biraz hızlı ol çünkü kuzenlerin de var daha. Evet biliyorum. Defterlerimi de koyayım. Orada okula gidecek miyiz? Tabii ki de kızım. Bilgisayarımı da alayım. Tamam ben taşırım, bir şey olmaz. Kalemlerimi de koyayım. Yok bu kalemleri almayayım. En sevdiğim. Suluğum, unutulmazım. Kalemlerini alacağım tabii ki de. Yok bunu almayayım. Şöyle. Tamam. Okul eşyalarım bitti. Bunu da buraya koyayım. Ay. Tamam kızım sen en iyisi şeylerine geç. Başka valizin yok mu? Yok, anneminkinden alabilirim. Tamam o zaman. Ya da kardeşleriminkinden. Sen en iyisi kıyafetlerini falan koy. Yok bunu almayayım. Şimdi orada yer yoktur. Evet evet kızım doğru söylüyorsun. Koyayım şunları da. Ay, tamam ben bunları taşı. Ben telefonumu da alayım. Şu- koyayım şöyle. Ee, bilgisayarımı da ben alayım. Bu da annemin çantası, valizi yani. Koyalım şöyle. Hatta kızım sen şunları da bu valize koy. Tamam bu bende kalsın. Ay, anne seni çok seviyorum. Tamam kızım gel bakalım. Bilgisayarın elimde olsun. Gidelim o zaman. Şey normalde ben şey de havlu falan da alacaktım. Tamam kızım al bakalım. Ee, burada bir şey almak ister misin? Bakayım ya.
Ee, ben yok anahtar almayayım, şunu da almayayım. Yok, ben buradan bir şey almayacağım. Bir de ben size bir soru soracağım. Ee, e, kendi evimizi kurabiliyor muyuz? Mesela üçümüz bir kendi evimiz olsun. Ee, biraz yetimhane, yetimhanede kaldıktan sonra kendi evini kurabilirsin. Yani mesela bir, bir iki ay ya da üç dört ay falan boyunca yetimhanede kalacaksın. Sonra isteyen evini kurabiliyor. Yani ama para gerekli yani. Hmm. Tamam, ben bu havluları en iyisi alayım. Ee, ben sonra bu eve yine gelebilir miyim? Eşya alacağım da biraz. Ee, tamam, gelebilirsin. İstediğin eşyayı da alabilirsin. Gelin bakalım kızlar. Hadi sizin eve.
Tamam geldik.
Ee, ben şey ben gelmeyebilir miyim? Ay yok, e, şeyim, emniyet buna izin vermiyor. Yani şey, buna izin vermiyorlar işte ya. Tamam tamam.
Ay ben de şey kartonlardan koyacağım. Yoksa yetmiyor. Defterlerimi de koyayım. Cüzdanımı da koyayım.
Hadi kanka ya.
Şu çıkmıyor ki.
Evet kanka, ben de hala hazırlayacağım.
Benim en sevdiğim boyalar çıksın. Olmazsa olmazım. Çantamı da koydum mu?
Ee, yetimhanede birisi var mı? Evet, bir kız tek var. O da sizi bekliyor. Öbürleri üç tane daha vardı ama onlar kendi evlerini kurdular. Arkadaşlardı, kendi evlerini kurdular. Yakında bizim de kendi evimiz olacak değil mi lan?
Tamam. Evet.
Biz de çok mutlu olacağız.
Ben şu valizimi de alayım.
Bir aile olacağız.
Kameram. En son olarak kıyafetlerim. Banyo eşyaları da alacağım çünkü orada banyo eşyaları yok değil mi?
Evet, yok. Kıza ait şeyler var ama size ait yok. Kızın ismi ne? Kızın ismi Melisa.
Aa çok iyi bir at.
Şu kapanmıyor da. Neyse bir şey olmaz.
Ee, böyle eline kal.
Şunu Of, çok üzüldüm.
Ay tamam üzülme. Geçti bitti artık.
Evet. Ben şampuanlarımı da falan da alayım. Bu kadar bitti.
Havlu almayacak mısın sen?
Aldım da. Dur şey şu kremi. Ay şunların ikisini. Kardeşimin odası. Of ya. Of. <laughs> Kardeşimin bir tane oyuncağını alacağım. Onu özlerim diye. Neyse. Hadi gel gidelim. Hadi. Gel gidelim. Senin evine.
Tamam gidiyorum.
Benimki kapanmadı da.
Ay yok bir şey olmaz. <laughs>
Tamam hadi hızlı ol biraz. Onunla bir şey yapmayacağız ki.
Aa evet.
Ama bir ara belki o... Ha biz size bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Orada havuz var mı?
Yok tabii ki de kızım. Tatil etmiyorsunuz ya. Ama hafta.
Aa annemin babamın eşyaları. Bu senin şey, bu senin kıyafetin değil mi?
Aa evet. Bu benim kıyafetimdi. Unutmuşum sen de. İşte arada böyle arkadaş.
Evet hani pijama partisi yapmıştık ya.
Evet, biz seninle pijama partisi bugün yaptık.
Bir dakika. Pardon.
Bir de ben şunları da alacağım. Annemin babamın eşyaları. Tamam hadi gel gidelim senin eve.
Tamam gidelim.
Ay kızlar beni unuttunuz.
Sanırım senin evin burası. Evet benim evim burası. Ben öncelikle annemin kıyafetlerinden başlamak istiyorum. Tamam. Öncelikle şunu alacağım annemden. Yok ben annemin babamın eşyalarından dokunmayacağım. Yani kıyafetlerinden. Hmm, ben de gelirim. Ama ben annemin parfümünü alacağım. Parayı lazım olur. Hmm, yok benim telefonum var. Ben kendimkinden alırım. Ee, burayı eleye, eleyecek misin? Yok ben elemek istemiyorum. Tamam lütfen ağlamam. Dur ben bunu almak istiyorum. Tamam sen bilirsin. Yok ya bırakayım. Ama orada düğün falan yoktur. Evet herhalde yok. Senin odan kaçıncı katta? İkinci katta. Tamam pas bakalım. Ay ben de geleyim. Gel bakalım.
Benim odam o tarafta. Tamam. O tahtamız düştü. Şu olmaz. Ben bu çantamı götüreceğim. Bir de şunu. Ben alabilirim. Teşekkürler. Ama yok, şunu şuraya koyacağım. Size zahmet olmasın. Yok yani zahmet. Ama yine de ben alırım. Tamam. Hmm, buraya kıyafetlerimi alacağım. Şu kıyafet mayomu alacağım. Şunları almayacağım. Şu toka bokayı da alacağım. Senin çok güzel kıyafetlerin varmış. Evet. Teşekkürler. Rica ederim. Senin kaç tane kardeşin var? Ay lütfen sormayın bunu ya. Ben çok üzülüyorum. Tamam. Çok özür dilerim. Hmm, tokalardan alacağım. Şunu alacağım. Ve şu çan... Yok, ben bunu almayacağım. Telefonumu alacağım. Ee, başka ne alabiliriz? Yani başka ne alacaksın? Okul eşyalarımı alacağım. Çantama da şunu koyayım. Ay yok, çantama giremiyorum.
Arka.
Ee, şunu koyayım. Bir de şunu koyayım. Sulumu şuraya koyacağım.
Evet. Sorun
Şunu şuraya koy. Ay şunu da ben koyayım. Ay biraz acele et lütfen. Ay tamam e, lütfen kusura bakmayın. Ay neyse ben banyo eşyalarımı alayım. Bence de iyi olur. Hemen alsam. Ben havluları da alayım. Evet bence de orada havlu çünkü yok, biliyorum biliyorum. Söylediniz. Ee, sabun alayım. Ee, şampuanımı alayım. Ee, saç kurutmamı alayım. Bir de tarak alayım. Ee, bitti mi? Evet. Bitti. <laughs> Evime vedalaşabilir miyim? <laughs> Vedalaşabilirsin. Çok üzüldük biz de. Oh, vedalaştım içimden. Tamam, hemen yetimhaneye gidelim. Oh.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Bakalım, bakalım bir sonraki bölümde yetimhane nasıl?